Fethiye'de bu yıl ikincisi düzenlenen Gastronomi, Kültür ve Dostluk Festivali, lezzet şöleni ve kültürel zenginlikleri bir araya getirdi. Damgasını vuran etkinliklerden biri ise Çamköy Muhtarlığı'nın öncülüğünde hazırlanan kuzu çevirme oldu. Özel bir alanda yaklaşık dört saat süren bir hazırlıkla pişirilen kuzu, ziyaretçilere ikram edilmek üzere hazırlandı. Kuzu çevirme işlemi, Bayram Çatal ve Yücel Koç tarafından büyük bir ustalıkla gerçekleştirilirken, Bayram Çatal, kuzu çevirme geleneğinin Yörük kültüründe nedenli önemli bir yer tuttuğunu anlattı.
Bizim eski yöremize göre eşkıya kebabı diye geçerli. Şimdiki evet. Burada e, sırık kebabı diye geçer. Burada şu an Fethiye e, Karaçulha Çamköy adına yapıyoruz biz bunu. E, burada adetimizi, göreneğimizi ona göre söylüyoruz. Bu şimdi hayvanın içini kestikten sonra içini boşalttığımızda karın bürgüsü yağısı var. Karın bürgüsü yağısını alırız. Üzerine böyle sereriz. Hiç yağa gerek yok. Bak görüyorsunuz kendi akıyor. Ona göre kendi kendi yağısıyla birlikte pişiyor. Yani el gibi zeytinyağında pişirmeyiz.
Çamköy Muhtarı Hasan Tuna Arslanoğlu da yaptığı açıklamada, kuzu çevirme geleneği gibi yerel değerlerin geleceğe taşınmasının önemini belirtti.
Şöyle Fethiye Belediye'mizin düzenlemiş olduğu ikinci gastronomi e, festivaline, Kültür ve Dostluk Festivali'ne Çamköy Mahallesi olarak biz de katkıda bulunduk. E, mahallemizde yetişen yerel ürünlerimizin teşhirini yapıyoruz, reklamını yapıyoruz, sergisini yapıyoruz. Ayrıca kültürümüzde olan e, bu oğlak kuzu çevirme e, de denir.
Evet, eşkıya kebabı.
E, bunu da vatandaşımıza gösterelim, sunalım istedik.
Tamam, hallederiz.
Ocağın karşısında terleye terleye zor tabii ki yani. Kolayca bir şey yok ki.
Ki satılmak satmak isteseniz kaç para bu?
Ha, bu kaç para desen şimdi bu on iki kilo e, bir kebap düşer altı kiloya.
Hı hı.
E, iki bin lira aşağıda, iki buçuk lira aşağıda kurtarmaz.